Merhaba, bugünkü konumuz çocuk parası ek ödeme, yani Kinderzuschlag.
Almanya Bakım Pusulası'na hoş geldiniz. Bendeniz Ayla. Sohbetimiz başlıyor.
Bu destek tam olarak ne anlama geliyor ve kimlere fayda sağlar?
Merhaba. Kinderzuschlag, Kindergeld'e ek olarak verilen bir destektir ve özellikle geliri az veya yetersiz olan ailelere yöneliktir. Çocuk başına aylık iki yüz doksan yedi euroya kadar destek alabilirsiniz.
Peki bu desteği alabilmek için hangi ön koşulları sağlamak gerekiyor? Bir de başvuru süreci nasıl işliyor ve reddedilirse ne yapmalı?
Çocuğunuzun sizinle yaşaması, yirmi beş yaşından küçük ve evli olmaması, sizin ve Kindergeld almanız ve ailenizin belirli bir minimum brüt geliri. Çiftler için dokuz yüz euro, tek ebeveynler için altı yüz euro. Önemli bir varlık sınırı da bulunuyor. Örneğin iki kişi için elli beş bin eurodan sonra incelenir, her çocuk için on beş bin euro artar. Başvuruyu aile kasasına online veya yazılı olarak yapabilirsiniz. Eğer başvuru reddedilirse bir ay içinde itiraz etme hakkınız bulunmaktadır. Bu desteği alanlar ayrıca eğitim ve katılım yardımları gibi ek yardımlardan da faydalanabilir ve kreş ücretlerinden muafiyet alabilirler.
Çok teşekkürler. Bu bilgilerle ailelerin çocukları için alabilecekleri ek destekler konusunda bilgi edinmesi kolaylaşacaktır.
Rica ederim.